Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesi görüşüldü. Meclis Başkanı Mustafa Şentop iki bin yirmi üç meclis bütçesiyle ilgili bilgi verdi. Gündeminde dokunulmazlık fezlekeleri ve soru önergelerine yanıt verilmiyor eleştirileri de vardı.
iki bin yirmi üç yılı bütçe teklifimiz iki bin yirmi iki yılı başlangıç ödeneği olan iki milyar yüz doksan sekiz milyon iki yüz yirmi bir bin Türk lirası ile kıyaslandığında yüzde yüz kırk dokuz virgül üç oranında artarak beş milyar dört yüz seksen milyon beş yüz seksen sekiz bin Türk lirası olmuştur.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nda mesai meclis bütçesiyle devam etti. Meclis Başkanı Mustafa Şentop sunum yaptı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç bütçeleri arasındaki farkın gerekçelerini anlattı.
üç milyar iki yüz seksen iki milyon üç yüz altmış yedi bin Türk lirası fark, personel ve sosyal güvenlik giderlerindeki artışlardan, yıllık enflasyon ve kur artışlarından, ayrıca Kamu Denetçiliği Kurumu ile Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nda yapılan hazine yardımlarındaki artıştan kaynaklanmaktadır.
Sayın Başkan, günaydın değerli arkadaşlar, Sayın Meclis.
Şentop'un gündeminde milletvekilliği dokunulmazlık fezlekeleri de vardı.
üç yüz on yedi dosya ile birlikte yirmi yedinci dönemin tamamında işleme aldığımız yasama dokunulmazlığı tezkerelerinin sayısı maalesef bin yedi yüzü geçmiştir. Tamamı karma komisyona havale edilmiş bulunan bu dosyalardan iki milletvekiline ait yedi dokunulmazlık tezkeresi hakkında anılan komisyon tarafından beşinci yasama yılı içerisinde işlem yapılmış bulunmaktadır.
Meclis Başkanı Şentop yazılı soru önergeleri cevaplandırılmıyor eleştirilerine de yanıt verdi.
yirmi altıncı yasama döneminde ise yüzde kırk beş virgül dört olan yazılı soru önergelerinin toplam cevaplandırılma oranı yirmi yedinci yasama döneminde beşinci yasama yılının sonu itibarıyla yüzde altmış üç virgül sekize tekabül etmektedir. Parlamenter hükümet sistemi döneminden daha kötü bir durumda olduğumuz yönünde kimi zaman dile getirilen eleştirilerin gerçeğe aykırı ve dayanaktan mahrum olduğunu ortaya koymaktadır.